Merhaba. Evet, merhaba arkadaşlar. Yanımda arkadaşım var. Aslında ona söyledim bak mesela burada video çekeceğim diye. Neyse hazır versin bari. <laughs> Arkadaşlar çok uzun süredir video atmıyorum. Sizden de özür diliyorum yani. Bunun için. Arkadaşlar biraz eğlenceli yapmaya çalışacağım videoyu. Yani çok sıkıyorum biliyorum ama ben de ne yapabilirim? Ben de öyle bir şeyim yok. Arkadaşlar bu arada yakında gelecek içerikleri de hemen konuşayım başlayacakken. Yakında gelecek içerikler yine kupa videosu gelecek. Brawl Pass içeriği gelecek. Brawl Pass'te kutu içeriği gelecek büyük ihtimalle. Çünkü şu anda bayağı bir taşım var ve ben diğer sezona saklıyorum. Eğer bu sezonda alırsam kutu şey gelebilir ama diğer sezonda sonlara doğru bir kutu açılma videosu gelebilir ya da karakter alma videosu. Yeni gelecek içeriklerden böyle bahsedeyim. Sonra belki taşım eksik videosu falan gidecek. Aslında bunu bugün çekecektim ama bugüne denk gelmedi. 149 taşlık kostüm, ben de o yüzden çekemedim. Şanssızlığıma bak. Aslında hep 149 taşlık kostüm gelir ama bana gelmiyor. Şansa gel. Çok mükemmel şans. Sinirimi bozma. Ya arkadaşım da bir yerde vurmuyor ya şu adama. Ya niye vurmuyorsun? Niye? Şurada yarım saattir birden kaçıyorum şurada. Ben arkadaşımın yapacağı işe ya. Sinirimi bozdu. Ya bir sürü adam var, ona mı saldırıyorsun cidden? Ya sinirimi bozdu ya. Rozet atacağım. Neyse zaten birazdan videoyu bitiririz. Bir maç sonra. Arkadaşlar siz nasılsınız? Videoya like atmıyorsunuz biliyorum zaten. Artık bununla ilgilenmiyorum çok. Zaten ne kadar söylesem de artık atılmayacağı için. Bence boş bir uğraşa da gerek yok. Değil mi?
Aslında bende de sıkıntı var da size gelen içerikleri de söyledim. Bence boş içerikler değil ama <laughs> kupa videosu hariç. Kupa videosu kötü de. Ama 19.000 kupa, yani 20.000 kupa videosu belki sevilebilir ama 29.000 20.000 kupa videosu da birkaç ay sonra gelir. Yani. Ne istedi acaba arkadaşım? Ben şu anda onu düşünüyorum hep. Niye bu kadar mı oynuyor? Acaba. Büyük kutu açıyoruz bu arada. Videoda bir daha kutu açmam bugünden sonra artık. Arkadaşlar burada kulüp ligi geldi. Böyle bir şey. Yeni sezon. Etkinlik günü başladı. Böyle bir şey. İşte bu ligdeyim. Altın bir ligindeyim. Kulüp dükkanında böyle. Arkadaşlar o zaman ben kapatıyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.